Hocam o bölümle ilgili akademisyen olabilir miyim? Akademisyenliğin önü açık mı? İhtiyaç var mı? Kendini geliştirebilir mi?
Var mı hocalara bu alanda? Bilgisayar yazılımda mesela.
Mühendislik tabii ki var. Yani neden olmasın?
Hı hı.
Yani akademisyenlik zaten böyle hani ben soruyu böyle hayretle dinledim yani.
Ama hiç sormuyorlardı bize, biliyor musunuz hocam?
Bu sene çok geldi.
Yani akademisyen olmayı hiç düşünmüyorlardı.
Yani tabii ki.
Hep hemen para kazanmayı düşünüyorlardı.
Şimdi Şimdi şöyle bir şey var. Yani bahsettiğimiz kişileri de yetiştirecek insanlara ihtiyacımız var sonuçta ve hani gitgide de bu bölüme tercih edecek kişilerin sayısı artacak ve bahsettiğimiz bölümlerde ihtiyaç olan bölümler.
Hı hı. Hı hı.
İhtiyaç arttıkça bu bölümlerde doğal olarak bunları yetiştirecek kişiler ihtiyacımız var.
Hı hı. Evet.
Yani ben çok basit bir mantıkla hani söyledim.
Evet.
Ama işin akademik boyutuna geldiğimiz zaman devam ederse bu kişiler yani yayınlarıyla, projeleriyle çok daha üst düzey şeyler yapacak.
Hocam nasıl akademisyen olunuyor? Şimdi anlatsanıza bize sırayla.
Anlatayım.
Ben lisansı bitirdim. Bilgisayar mühendisliği programını ya da uçak mühendisliği ya da o bu şu fark etmez.
Lisansı bitirdikten sonra üniversitenin belirlediği bir not ortalaması vardır. Genelde de bu 2.50 ve üstünde olacaktır.
Tamam.
Bu ortalamayı yakaladıktan sonra bir ALES sınavı var. Ona girmesi gerekiyor öğrencinin. O da tabii ki yine birazcık daha üniversitenin belirlediği ama ortalama 70 puan civarındadır.
Evet, 70 üstü istiyor her yer.
70 ve üstündedir.
Hı hı.
Daha sonra tabii ki İngilizce yeterliliğine bakarlar. İngilizce yeterliliği önemlidir burada. Hani işte İngilizcenin önemini bahsettiğimiz kısımlardan bir tanesi akademide değerli yani İngilizce.
Hı. Evet.
O yüzden mesela bir YDS, YÖKDİL tarzı sınavdan TOEFL
TOEFL, IELTS gibi.
Aha.
70 puanı kesin alması gerekecektir.
Almak lazım.
Yani alamayanlar üzülmesin. Üniversitelerin bazıları hani alıp orada da yetiştirip kendilerini bu duruma getirebiliyorlar. Yani bu puan alacak hale getiriyorlar ama hepsi için geçerli değil.
Hı hı.
Yani bu tarz üniversiteler de var. Yani isterlerse bu şekilde de yönelebilirler. Yani kendilerini İngilizce konusunda yok diye de üzülmesinler. Yani benim İngilizcem yok, ben master yapamayacağım şey yüksek lisans
Ama artık bilecekler canım, biz o yok falan
Yo, o
yapacağım.
demiyoruz.
artık öyle değil. O artık bir
Yani
Yok, o seçeneği hiç söylemiyoruz bile.
zorunluluk.
Evet.
öğrensinler yani.
İngilizce öğrenecekler, o şart.
Ben sadece hayal kırıklığına uğramasınlar diye söylüyorum.
Uğramasınlar diye. Peki.
Birazcık olumlu olayım.
Hı hı.
Onların açısından bakayım olaya. Daha sonra da başladıktan sonra 7 tane ders alacaklardır. Yani bu tabii ki bölümden bölüme göre değişir ama ortalama 7 ders alırlar.
Hı.
Daha sonra tezlerini yapmaları gerekecektir. Bu master için, yüksek lisans için
Devam zorunluluğu oluyor mu? Yani bir yerde çalışırken aynı zamanda bu çalışmayı yapabilir misin?
şunu söyleyeyim.
Hı hı.
Akademik hayatı düşünen kişinin akademinin içerisinde olması genelde doğrudur. Genelde eğer ki özel şirketlerde çalışmayı düşünüyorsa ya da ne bileyim başka bir işle uğraşmak isteyen kişi birazcık daha tezsiz master'a yöneliyorlar aslında.
Hı.
Yani aslında o tezsiz master birazcık da onlar için var.
Tamam.
Yapamazlar mı? Yapabilirler. Yani bu konuda da hani
Hem çalışıp hem de yapabilirsin.
Şimdi şöyle, o zaman ne oluyor?
yapabilirler.
Ekstra bir sömestr giriyor. Şimdi normalde bizim planladığımız iki yarı yılda derslerini tamamlamak.
Hı.
İşte hocamızın dediği gibi 7 farklı ders 21 kredi, bir de seminerleri oluyor. Ondan sonra da tez yaklaşık bir yılda bir tez hazırlık süresi vardı. Yüksek lisans tezi. Ama eğer siz bunu hem çalışıp hem yapıyorsanız derslerinizi azaltıyorsunuz.
Yani bir iki yıl
Çünkü iş yeriniz size o kadar çok müsaade etmeyebiliyor.
anladım. Ha.
Ya da ikinci öğretimler var, orada ilerleyebiliyorlar. Yani mesai sonrasında gelip işte saat 18-20'den sonra gelip oturup ders dinleyebiliyorlar. Bazıları şimdi yavaş yavaş online olmaya başladı. Yani siz uzaktan ders alabiliyorsunuz. Bir kısmı böyle tolere ediliyor. Ama şu bir gerçek, özveri gerektiriyor, sabır gerektiriyor. Yani dirsek çürütmeye devam ediyorsunuz.
Evet.
Proje yapmaya devam ediyorsunuz.
Peki o yaptık biz 2 yılı tezimizi de yaptık. Sonra bir kurula mı giriyoruz?
Tamam.
Bizi kim değerlendiriyor?
Bir sınavınız oluyor.
Bir tez jürisi oluşturuluyor onunla ilgili. Tez jürisi değerlendirmeyi yaptıktan sonra yeterli bulursa hani sunduğu tezi daha sonra tezini olumlu olarak veriyorlar, kabul ediyorlar ve yüksek lisanstan mezun olabiliyor.
Hı, mezun oluyoruz. Son
Ama akademisyen olmuyorsunuz hala.
Akademisyen olmuyoruz.
akademisyen olmadık işte. Ne zaman olacağız hocam akademisyene?
<laughs> Biraz daha sabır. <laughs>
<chuckles> Ya 2 sene geçti şimdi üstüne.
Akademisyen olabilir.
Sonra
Ama bu arada asistan olma şansınız var. Yani akademik bu yüksek lisansı yaparken ilgili programda asistan olabilir, araştırma görevlisi olabiliyorsunuz.
Evet, tabii ki.
tamam.
Böylelikle ekonomik kazancınızı sağlıyor. Bu bazen bir araştırma görevlisi maaşı olarak tanımlamış olan devlet üniversitesinde bir maaşınız var. Çok da kötü değil bildiğim kadarıyla.
Evet. O kontenjana göre, devlet üniversitesinin getirdiği kontenjana göre.
Ya da ha tabii ki biraz az, tabii ki az sayıda oluyor. Yani 10 tane falan olmuyor. 3 tane, 2 tane oluyor.
Evet, kontenjana göre.
Ama özel üniversite ya da vakıf üniversitelerinde şöyle bakılıyor. Orada da burs veriyorlar. Diyorlar ki sen bizimle çalışırsan, şu derslere de yardımcı olursan biz sana şu kadar. Bir de tabii orada en büyük avantajlar ücret ödemiyorlar. Üniversitenin iyi şartlarda kabul almışlarsa.
Hı hı.
O zaman işte yani ikisi beraber yürütme şansı biraz daha yakın olduğunuz için, hep üniversite olduğu için hızlı gidiyorsunuz. Ama hem başka bir yerde çalışıp hem orada şey yapıyorsanız ya zamandan özveride bulunuyorsunuz. Yani üçe çıkartıyorsunuz sömestri ya da işte ikinci öğretim gibi süreçlere yani fazla emeğe doğru yöneliyorsunuz.
Hı hı.
Ama bitirdik ha.
Şimdi hocam yüksek lisansı bitirdim. Ne yapacağım şimdi?
Evet, şimdi işte akademisyen olup olmama kararı orada veriliyor. Doktora programı.
Orada veriliyor. Hmm.
Doktoraya başlıyorsunuz. Bazı programlarda şöyle bir şey var. Yüksek lisans yapmadan direkt doktoraya başlayabiliyorsunuz.
Nelerde var hocam?
Şimdi orada özel şartlar var. Bir kere üniversitelerin yönergesi yönetmeliği ona uygun olması lazım ama orada yüksek başarı gerekiyor. Mesela 2.50 ile değil de 3.50 ile mezun olmanız gerekiyor lisansta.
Hmm.
Bu tabii bir de tabii üniversitenin kabulü.
Üniversitelerin inisiyatifini. Ha, inisiyatifinde oluyor.
Yani programların kabulü.
Tamam.
Ha, orada diyorlar ki direkt biz siz doktoraya başladınız ama mühendisliklerde biraz az.
Hı hı.
Onu da söyleyeyim. Mühendisliklerde şudur sıra: lisans, yüksek lisans ve doktoradır. Yani %80'i, %90'ı böyledir. Bazı bilim dallarında direkt olarak başlayabiliyorsunuz. İşte böyle hani fizik gibi çok iyi bir öğrencisi, zor dallar diyoruz biz onlara.
Hı.
Genetik gibi, biyoloji gibi direkt doktora alabiliyor.
Direkt doktorayı alabiliyorlar.
Çok başarılı bir öğrenci. Hatta bir kısmı onların direkt olarak yüksek lisans dersleri de alabiliyorlar.
Hı hı.
Lisans esnasında.
O da ilginçmiş hocam.
Evet.
O da ilginçmiş. Yani bu bir yol akademisyen olmak istiyorsan insanlarla bilgini paylaşmayı sevmen lazım. Hani en önemli nüans o.
Evet. Bir de araştırmayı çok sevmesi lazım.
Araştırmaya.
Yani yayın yapacak bu kişi yayınlarla bazı şeyleri değiştirecek.
Evet.
Kesinlikle araştırmacı kişiliğe sahip olması lazım.
Tarafında olması lazım.